Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi kendine hareket eden altı oyuncak bebek izleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şuradaki gördüğünüz bebeklerden de abone olun. Haydi videoya geçelim.
Dükkanda dolaşırken gözüne bir oyuncak bebek çarpıyor. Bir müddet sonra onu kayıt altına almak istiyor çünkü çok gerçekçi duruyordu. Kayıt sırasında hiç beklemediği bir şey oluyor ve oyuncak bebeğin gözleri hareket ediyor. Panik içinde ne yapacağını bilmeyen kadın ise hızlıca uzaklaşıyor.
Oha, gözü hareket ediyor. Gördünüz mü? Bakın şimdi. Aa, bak etti.
beş numara. Bildiğiniz gibi oyuncakların da kendileri için yer ayırdığımız yaşam alanları bulunuyor. Oyuncaklarla dolu olan bu odayı köşede bir kamera çekiyor. İlk başta her şey olduğu gibi görünse de köşede duran bir oyuncağın yüz saniye boyunca hareket ettiği görülüyor.
Çok korkunç gözükmüyor mu yalnız? Oha bakın.
Paylaşan kişi gece boyunca sadece üç saniyede her şeyin yaşandığını söylüyor. Normalde hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığını belirtiyor.
Bence yalan ya. Benim odamda bir sürü oyuncak dolu arkadaşlar.
dört numara. Özellikle iki bin on yılında satışa sunulan bu oyuncaklar bir hayli popülerdi. Her kız bu oyuncak bebekten bir tanesine sahip olmak isterdi. Bir gün küçük kız ailesine bebeğinin hareket ettiğini söyler.
Bu ne lan?
Tabii buna inanmayan aile kamera kaydını alır. Yaklaşık üç saat süren görüntülerin sonlarına doğru gerçekten de bebeğin hareket ettiği görülüyor.
Baksanıza hareket ediyor arkadaşlar. Gerçek mi acaba? Baksanıza kimse hareket ettirmiyor. İp falan da gözükmüyor. Yani ip böyle yapamaz ki. İp böyle yere düşürür onu.
üç numara. Meksika'dan genç bir adam annesinin ona doğum gününde verdiği oyuncaktan garip sesler duymaya başladığını hissetti. Tabii başta önemsemese de çok korkan adam odada neler olup bittiğini öğrenmek için kameraya koyar ve şaşırtıcı bir şekilde çekmecenin kendiliğinden hareket ettiğini ve bunun yanında oyuncağının da garip bir şekilde hareket ettiğini gördü.
Oo, gördünüz mü?
iki numara. Yine bir aile bütün geceyi kaydetmeye karar verir.
Çok korkunç gözüküyor arkadaşlar bu.
Evdeki odaların birinde hamağın üzerinde bir tane oyuncak var. Her şey aslında normal gibi görünse de oyuncak kimsenin fark edemeyeceği şekilde elini hareket ettiriyor. İşte tam bu anları kaydeden kamera da onu çekiyordu.
Oha, onu nasıl yapıyor ya? Gerçek bir bebek gibi arkadaşlar. Acaba doğru mu ya?
bir numara. İki kız kardeş belki de en sevdiği oyuncaklarıyla oynamaktalar. Birisi o anları telefonla kayıt altına almak istiyor. Tabii bir süre geçtikten sonra belki de hayatları boyunca hiç unutamayacakları bir an ile karşı karşıya kalacaklarından habersizlerdi. Konuşması sırasında genç kıza hiç beklenmedik bir şekilde oyuncak yüzüğünü çevirince kısa süreli bir korku yaşanıyor.
Oha arkadaşlar, böyle baktı. Çok korkunç.
Videonun sonuna geldik. Sizce gerçekten de oyuncaklar bizler yokken hareket ediyor
Bence ediyordur.
Bence yalan ya. Yani pek inanamadım. Doğru da olabilir, emin değilim yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.